Evet, Heran Haber dostları, Malatya'dayız. Malatya'daki Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın devasa vizyoner projelerini gezmeye, tanımaya devam ediyoruz. Şu anda e, Dünya Kayısı Ticaret Merkezi'nin yeni yapılan modern tesislerinin e, maketlerinin önündeyiz ve burayla ilgili size e, bilgiler vereceğiz. E, burası bir yıl içerisinde teslim edilmiş olacak çünkü yüzde doksanlar civarında bir ilerleme kaydedilmiş, az bir kısım kaldı. Evet, Mehmet Bey ile beraberiz. Mehmet Bey, e, burası hakkında neler söylemek isteriz seyircilerimize?
Ee, te- Dünya Kayısı Ticaret Merkezimiz e, yaklaşık olarak üç yüz dönümlük bir arazi üzerinde inşa ediliyor.
üç yüz dönümü.
Evet, üç yüz dönümlük bir arazi üzerinde ve gördüğünüz gibi e, pazar kısmı, karşılama kısmı ve ticaret merkezlerinin alanlarının olacağı üç ana bölümden oluşmakta. E, karşılama merkezinde ta- e, çeşitli sanayi odası, tarım odaları gibi an- ana giriş, evet, büyük maket.
Bu ana giriş galiba, karşılama. Oradaki e, idari ofislerden oluşuyor.
E, Tabii tabii idari ofisler ve diğer e, sa- e, sanayi ve ticaret odalarının yer alacağı bir yapı olacak.
Şubeler yapmış oluyor.
Gerekirse çiftçi eğitim merkezlerimiz burada var.
Merkez olacak.
Tabii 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 çiftçilere eğitim verilecek. Aynı şekilde e, aşağı taraf tekrar ana makete geçecek olursak burada da burada da işte e, pazarın olduğu kısmı görüyoruz. E, şu kısımlarda e, satış ofisleri yaklaşık altı yüz kadar bir satış ofisi olacak.
altı yüz elli civarında galiba bildiğim kadarıyla.
Ha, evet, yaklaşık o civarda, evet. Ve ortadaki kısımlarda da çiftçilerimizin ürünlerini getirip açıktan satabilecekleri bir alan e, mevcut olacak.
Yani açık hava e, pazarı gibi bir şey olmuş burada, borsası oluyor.
Evet, evet, bu şekilde.
Hemen arka tarafta da gördüğümüz bölüm,
O taraftaki yapı da çiftçimizin e, bir yıl içerisinde ihtiyaç duyacağı işte alet, ekipman, gübre, fidan e, veya işte diğer e, harcama kalemlerinin yer alacağı, e, bu satışların gerçekleşeceği, finansal desteklerin yapılacağı bir alan olacak.
evet, daha detaylı olan maketin önüne geldik. Bu da e, ticareti anlamında e, entegre olacak.
Burası.
Tüm ihtiyaçları olan traktör, ekipman, biçmesi, üretmesi için gerekli olan tüm malzemelerin tedarik edebileceği bir alan olacak.
Hı hı. Evet. Tabii tabii.
Ana maketimiz de bu şekilde toplam üç yüz dönüm üzerindeydi kurulmuş bir tesis.
üç yüz dönümlük arazi üzerine kurulu, evet.
E, bu da tekrar makete önüne geldiğimiz zaman gerçekten çok modern bir tesis olmuş. Burası da bu projenin e, kalbi konumunda.
Giriş kısmı, karşılama kısmı, evet.
Geri kısmında karşılama kısmı, e, konferans salonları, eğitim salonları tam tam bir tam bir borsa şeklinde olmuş.
Hepsi evet bir komple, kompleks yapı şeklinde. Evet.
Şimdi e, hemen şu televizyonda dönen de şu anda inşaat halinde devam eden maketini görüyoruz.
İnşaat halinde, evet.
Yani maket değil, gerçeğini görüyoruz.
Biliyorsun ve şu anda e, Mart ayında başlandı. iki bin yirmi ikinin Mart ayında e, ve yüklenici firmanın da gayretleri ve tabii ki başkanımızın da desteğiyle çok ciddi bir ilerleme kaydedildi inşaatta. Hedefimiz çok kısa bir süre içerisinde inşaatın tamamlanarak hizmete girmiş olması.
Evet. Yani daha önceden de konuştuğumda on beş aylık artı üç aylık opsiyonla e, bu ihale alınmış. Ama daha e, dokuz ayda bu hale getirilmiş.
Aha. Evet.
E, az önce yüklenici firmayla konuştuğuma göre de tam bir yıl içerisinde anahtar teslim edilecek seviyeye getireceklermiş.
Hedefimiz o şekilde, evet.
Evet, Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin e, mevki olarak neresi burası?
Burası şu anda şehir mezarlığına yakın Yeşiltepe diye geçiliyor. Lisans depoculuğumuzun hemen yanında yer alacak.
Yeşiltepe yani, ama biz Battalgazi'deyiz şu anda, değil mi?
E, şu anda Yeşilyurt ilçesi sınırı, sınırları içerisindeyiz, evet.
Yeşilyurt ilçesindeymişiz. Yeşilyurt'tayız ve e, buraya devasa bir e, Dünya Kayısı Ticaret Merkezi yapılıyor ve Türkiye'ye yakışan bir tesis olmuş.
Ticaret, aynen.
Gerçekten emeği geçenlere de biz de teşekkür ediyoruz. Evet, Heran Haber e, videolarını takip etmeye devam edin. Malatya'nın projelerini, Büyükşehir Belediyesi'nin tarihi turistik yerleri gezmeye devam ediyoruz.